B bir şey gelmedi. Ben mid bakıyorum. Yavaştan.
A, B. Evet. Dur gösterme.
Yok, canı çok az. Çok iyi.
Ama öldü.
Mid.
Oğlum herif Akan çıktı. Herif Akan kapıya yöneldi, adam çıktı amına koyayım. Şey, M P dokuz aldım. M P dokuz ben kullanmıyordum, geçen maçta bir tane adam geldi ya. Sırf onun için.
B yakacağım ben. Mid şey var. Dark var.